New York. Herhalde dünyanın bir başkenti olacak olsaydı belki coğrafi olaraktan İstanbul olabilirdi ama şu an bilfiil dünyanın başkenti New York. Ee, nasıl oluyor da oluyor derseniz eğer, Birleşmiş Milletler'in şehri olması sadece açıklamaya bile yetebilir New York'un ne kadar önemli bir şehir olduğunu. Son derece güzel bir şehirdir. Hem doğasal hem insan yapısı güzelliklerini bir arada harmanlamış olması açısından. Mesela e, New York diye çoğumuzun bildiği aslında Manhattan Adası. Manhattan Adası yirmi kilometre kuzey-güney, beş kilometre doğu-batı aksında, yani topu topu yüz kilometre karelik bir yer. Hepimizin New York diye bildiği yerdir aslında. En güzel görmeye değer yerleri ki çoğu otelde aslında oralara, e, yakın seçiliyor. Ortasına bir yerlere düşen Times Square, dünyanın en ışıltılı, en renkli, en reklam panoları pahalı olan yeridir bu arada. Onu kesen Broadway, geniş cadde. beşinci cadde, Fifth Avenue. E, otellerde üç aşağı beş yukarı bu bölgede, burayla Central Park denilen yine şehrin ortasına düşen insan yapımı belki de dünyadaki en güzel park denilebilir buna. O ar-, ora aralara sıkışmıştır. Central Park'ın, e, bir önemi daha var bizim için. E, Upper West Side denilen zenginlerin oturduğu, e, mahalle. Aynı zamanda Türkiye'mizden de toprak gönderilerekten John Lennon'ın tam köşesinde öldürüldüğü apartmanının, e, karşısına yapılan anıt mezara, e, Türkiye'mizden de giden, dünyanın hemen hemen her ülkesinden giden topraklarının bahşedildiği yerde bir fotoğraf çektiririz mesela. Imagine yazar orada en güzel şiiri, şarkısı John Lennon'ın. Onu muhakkak çalan birileri olur bahşiş karşılığında. E, müzisyen, bazen dilenci, tipli bohem insanlar. E, geçenlerde Jim Carrey'nin bir filmi vardı. Penguenler ve Babam mı ne? Onun geçtiği Tavern on the Green. En güzel yemek yenilecek yerlerinden bir tanesi de bu arada. E, yine Central Park'ın içindedir. Oraya komşu olan Metropolitan Müzesi. En görmeye değer güzelliklerinden biri. Öbür taraftaki Guggenheim Müzesi. Kendisi doğal bir mimari şaheser. Beyaz döne döne böyle küçülerekten. Yukarıdan başlarsınız, aşağıdan vizitini bitirirsiniz. Öbür tarafta müzede bir geceye konu olan meşhur American Museum of Natural History, e, Amerikan Doğa Tarihi Müzesi. Aşağı indiğimizde demin söylediğimiz Birleşmiş Milletler ve tam karşısında bir zamanlar İhsan Sabri Çağlayangil'in, e, akıllı bir politika sonucunda satın alınmış olan Turkish Center, Turkish House, yani Türkiye'mizin tanıtıldığı, konsolosluğumuzun olduğu direkt Birleşmiş Milletler'den çıkan herkesin Türk bayrağını gördüğü yerimiz. Hürriyet heykeli, E, Battery Park, yani Manhattan ucundan binilen teknelerle gidilen Hürriyet heykeli. E, Ellis Adası, Amerika'ya mülteci olarak giden hemen hemen bin sekiz yüzlerden bin dokuz yüz ortalarına kadar herkesin karantina altında tutulduğu Ellis Adası. Brooklyn tarafından geceleyin limuzinden bir bakış atma, o, her ne kadar artık ikiz kuleler olmasa da Empire State binası şu an New York'un en zengin, en güzel, en, e, şık ışığı. E, tepesi de Amerikan bayrağının renkleriyle beyaz, kırmızı, mavi dalgalanır. Gündüz veya gece bunun tepesine çıkıp şehre bakış atmak New York'un olmazsa olmazlarından. Hem Harlem hem onun doğusundaki Spanish Harlem, yani bu West Side Story, Batı yakasının hikayesinin geçtiği bir zamanlar Porto Rikolu Latin çetelerinin dergahı iken El Barrio, e, şu an son derece güzel, e, akıllı politikalarla tertemiz, pırıl pırıl oturulabilecek bir yere dönüşmüştür. Oradan geçersiniz East Village, daha çok Yahudilerin, zenginlerin oturduğu bir yerde. Oradan geçersiniz Greenwich, şehrin tekstil merkezidir. Soho, Tribeca. Bunların hepsi geceliğin şıkır şıkır güzel yemek yenilecek mekanlara dönüşür. Mesela bir tane şimdi aklıma gelen dünyanın en iyi Türk lokantalarından biri Sofra. Bizde değildir de New York'tadır yani. Sofra'nın Türkiye'de şubesi yok. New York'ta şubesi var. Daha doğrusu New York'ta şubesi var değil, New York'ta. Ama sizin canınız İtalyan mı çekti? İtalyanın da en güzeli vardır. İspanyol mu çekti? O da vardır. Yok Etiyopya mutfağı mı çekti? O da vardır. Dünyada ne kadar ülke varsa hepsinin temsilen hem yemeği hem kültürü hem o insan New York'ta vardır. Yani dünyanın gerçek bir başkenti varsa bu New York'tur. Alışveriş konusuna geçecek olursak, e, şu an en çok giden grupların sorduğu Apple mağazası. Dünyanın en ilginç mağazalarından bir tanesi. Girişi böyle bir Apple küpü, elma duran camdan bir giriş. İçine girdiğiniz zaman anlatamam size, yani yaşamanız lazım o deneyimi. E, ama bu arada işte Apple, e, ürünlerini gezeyim, göreyim falan derken New York'u ıskalamamak lazım. Oraya tamam on dakika, yirmi dakika, taş çatsı bilemediniz yarım dakika ayrılır. Ama orada yarım gün, tam gün geçirenler gördüm ben. Teknoloji delileri diyeyim. Bu arada New York kaçıyor ama yani <laughs> ne Hürriyet heykelini görebilirsiniz. New York'ta zaman kısıtlı, yani on gün New York turu olmaz. iki gün, üç gün bilemediniz. Hadi en fazla bilemediniz üç gece dört gün. Ee, ama burada bu arada da New York yaşamak istiyorsanız güzel bir geceliğin limuzinde bineceksiniz. Efendim bir helikopterle yukarıdan o gökdelen kanyonların arasında dolaşacaksınız. Bir Rockefeller Center'da güzel kaliteli butiklerde alışveriş de yapacaksınız. E, oturup o yazın, e, içki içilen, çay kahve içilen, yemek yenilen, kışları buz pateni pistine dönüşen Rockefeller Center'ın girişindeki o Prometheus heykeli, Atlas'ı tutan altından Prometheus heykeli. Orada yani keyifli zaman geçirmek istiyorsanız Alışveriş faslını ikinci plana atacaksınız. Çünkü New York şehrinde bir, vergiler en yüksektir. İki, ne de olsa büyük bir şehirdir. Dünyanın her yerinden turist ağırlar. New Yorklular Amerika'nın en zenginleridir. Şehir içindeki alışveriş çok o kadar ucuz değildir. sekiz nokta yetmiş beş sales tax ile, yani K D V ile diyelim. K D V de geri alınamaz bu arada. Ee, en pahalı şehirlerinden birisidir. Ha, nereye gidilir? Yine şehir dışında işte bir takım Woodbury Commons falan gibi outletler vardır. Oralara gidilir. Ee, gitmesi gelmesi tam gün sürer. O kadar büyüklükte ve uzak yerler ama değer. Hakikaten hem Amerikan markaları hem tüm dünya markaları çok daha ucuza alınabilir. Nerede kalınır? Hmm, New York otel sayısı son derece yüksek bir şehir. Fakat fiyatlar pahalı. Bilhassa merkezi alışveriş merkezlerine yakın oteller, hele de beş yıldızsa son derece pahalı. Mesela bir Plaza Otel, bir Waldorf Astoria Otel, Türkiye'den giden politikacıların veya gerektiğinde cumhurbaşkanları, kralların falan tercih ettiği Waldorf Astoria Oteli çok güzeldir, çok pahalıdır ama hakikaten e, saray gibi bir oteldir. E, bizim tercih ettiğimiz mekanlar genelde Times Square dediğimiz şehrin en güzel meydanı, yani diagonal kesen Manhattan'ı Broadway'le yukarıdan aşağı yana beşinci caddenin kesiştiği, e, kırk ikinci caddeye yakın elektronik alışverişin, e, en yoğun yaşandığı elektronik alışverişinin kırk ikinci caddesine, e, yakın yerler. Hmm, Biraz Broadway'in müzikallerine gidebilmeye geceliğin elverişli yerler. E, yukarıda yedinci caddenin Central Park'a köşesi mesela yine, e, Türkiye'mizden giden gruplarımızın tercih ettiği otellerin yoğunlaştığı yerlerden.